Dünya dışı bir yaşam arayışı e, projelerimiz var. İşte çalışmalarımız var. Buradaki e, dünya dışı aradığımız canlıdaki kriter ne? İşte nasıl bir canlı arıyoruz? Bu peki bu bulabileceğimiz bir canlı dünyadaki yaşam e, mı daha çok benzer? Hani organik yapısı olsun, işte evrimsel açısı olsun. Yoksa o gezegendeki e, koşullara uygun bir şekilde evrimleşmiş bir canlı. Yani bize tamamen benzemeyen bir canlı da bulma olasılığımız.
Canlı mı olacaktır?
Hangisinin olasılığı daha yüksektir sizce?
Yani şimdi şuradan söylemek mesela egzoplanet denen bir kavram var. Yani egzogezegen. Daha doğrusu bu e, bir güneş sistemi değil de yine bir güneş sistemine benzer bir daha doğrusu sistem etrafında dönen, daha doğrusu bir yıldız etrafında hani e, kümelenmiş ve yaşam ihtimali taşıyan gezegen anlamında. Burada bir galaksi tanımlandığında hani bunun detaylarına girmeye gerek yok. Astrobiyologlar çok daha iyi bilirler bunu. Astrofizikçiler işte e, işte şey var, e, işte e, galactically habitable zones denen bölgeler var. Yani galaksinin merkezinden belli bir uzaklıkta yer aldığı zaman belli bir gök cismi veya gezegen yaşam alanı bölgesi, orada işte su içermesi, bir takım gazların tutulması, yer küre stabilitesi falan bakımından e, daha uygun hale geliyor.
Yaşam alanı bölgesi, evet.
Yaşamı doğurması mümkün olan bölgeler var galaksilerde.
Hı hı.
Bu da e, muhtemel e, yaşamın olabileceğini, başka organizmaların öyle diyelim, canlıların olabileceğini bize gösteriyor bir bakıma.
Hı hı.
Ama e, genellikle e, şey e, bugünkü hani yeryüzündeki yaşamı tanımlayan pencereden bakılarak şey yapılıyor.
Hı hı.
Yani e, başka gezegenlerde yaşam aranıyor. Bu, bu bir yere kadar normal. Yani bugünkü yaşamın e, ilkin koşullarını e, yeryüzünde siz tanımladıktan sonra dolayısıyla yaşamdaki mesela en yaygın element olan mesela karbonun nedenli mesela bağ yaptığında stabil ve esnek olduğunu ve yaşam doğurabilecek diğer şey, elementlere göre özellikle olduğunu falan düşündüğünüz zaman buradaki çalışmalar elbette ki ne yapacaktır? İşte başka gezegenlerdeki yaşamı arama çalışmalarına büyük katkı sağlayacaktır, anlama çalışmalarına. Fakat burada şöyle bir şey var bu noktada. Tamamen spesifik olarak buradaki yaşam biçimlerinin biyokimyası üzerinden, biyokimyası diyorum hani bu ilkin moleküler yapı taşları vesaire değil, onları üzerinden yaşamı tanımlamak sakıncalı çünkü bambaşka koşullar çerçevesinde ama benzer işte e, yapı taşlarından ortaya çıkmış bambaşka moleküler organizasyonlar diyelim ki yaşamı tanımlıyor olabilir. O yüzden bizim kendi e, biyokimyasal kriterlerimiz, kendi metabolik girdi ve çıktılarımız üzerinden yaşamı tanımlamak başka gezegenlerdeki problemli olacaktır. Belki saptayamayacağız. Bu birinci nokta. Bir diğer nokta ise daha kritik bir nokta. O işte sorunun son kısmına işaret ediyor. Ve e, yaşamın biz dünyadaki tarihine baktığımız zaman e, son derece çarpıcı, böyle işte hem kitlesel yok oluşlarla kendisini gösteren hem de pek çok belirsizliklerle ortaya çıkan, çıkmış yeni mesela belirsizlikler sonucu, e, olumsallıklar sonucu ortaya çıkmış olan e, dallardan türeyen bir bugünkü bir biyolojik çeşitlilik görüyoruz dolayısıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı tarihsel akış, aynı çevresel değişimler, aynı çevresel değişimlerle etkileşmeler, aynı türlerin, bunlar mümkün değil yani.
Kesinlikle.
Dolayısıyla başka gezegenlerde e, muhtemelen çok yüksek, tamamen bambaşka şekilde e, evrimleşmiş varsa ki ben var olduğuna inanıyorum ben.
Ben de. Evet.
E, dolayısıyla e, bambaşka şekilde evrimleşmiş canlılar bulacağız biz. Mesela bu şöyle bir zihinsel probleme de işaret ediyor aslında. Hani hem popüler algıda e, hem de ilkin işte yazılan konuyla ilgili teknik kitaplarda bile başka canlılardaki yaşam formları hep ne yapılır aslında? Hep mesela bilateral simetrik olarak ifade edilir değil mi?
Evet.
Yani hep mesela hani alien nedir aslında? Böyle insan mesela artropod eklem bacaklı karışımı dehşet bir yaratıktır mesela değil mi mesela Alien'daki o şey?
Hı hı. Evet, evet.
Ama bunların hepsi yeryüzündeki yaşamın temel anatomi ve morfolojiyle tanımlanan vücut planlarından ne yapılmış aslında devşirilmiş versiyonlardır.
Evet.
Şimdi ama biz biliyoruz ki bilateral simetrik canlılar e, bundan işte beş yüz otuz milyon sene öncesine gittiğimizde o simetriden son derece farklı olan canlıların önemli bir kısmının ortadan kalkmasıyla geriye kalanlardan yükselmiş, ortaya çıkmış olan canlılar yani.
Hı.
Dolayısıyla. Yani şunu demek istiyorum. Yani bir evrimleşme profili içerisinde sadece bir kısmının temsili günümüze gelmiş.
Evet.
Ve bunun şeyle genelde şeyle alakası yok yani. O e, ortadan kalkmış vücut planlarının bugün hiç görmediğimiz, yani hiç torunlarına şahit olmadığımız, türevlerine şahit olmadığımız vücut planlarına sahip canlılar işte seçilimsel olarak dezavantajlı olduklarından dolayı ortadan kalkmış değiller.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Mesela bir kitlesel yok oluş geliyor, hepsi gidiyor.
Evet.
Yani o kadar devasa bir şey ki bir göktaşı çarpıyor gidiyor mesela. Bu yaşamın ilkin dönemleri için söz konusu. Ee, yer küre işte e, oluşmaya başladığında e, bir sürü göktaşı şeyine maruz kalıyor. Gök cismi e, çarpışmasına maruz kalıyor.
Evet.
E, bunlar şimdi o zaman e, var olan mikrobiyal yaşamın büyük bir kısmını ortadan kaldırdığı için geriye kalan mikrobiyal yaşamdan türemiş aslında. Yani oraya kadar indirebiliriz bu şeyi.
Kesinlikle. Evet.
Bu çevresel değişkenliğin belirsiz, yarattığı belirsizliği. Dolayısıyla benzeri bir yaşam formuna rastlamak oldukça düşük bir ihtimal olacaktır genel itibarıyla bunu söyleyebilirim.
Evet. Kesin. Yani.